MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile devam ediyoruz. Bahçeli meclis grup toplantısında Kuzey ve Doğu Suriye'ye yapılan hava harekatının kara harekatıyla tamamlanması gerektiğini söyledi. Erdoğan'ın Sisi ile temasının doğru bir temas olduğunu belirtti. Esad'la da görüşülmeli dedi.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, mecliste düzenlenen parti grup toplantısında gündeme yönelik açıklamalarda bulundu. Kuzeydoğu Suriye'ye yapılan harekatın hukuki ve meşru olduğunu savundu. Anayasa Mahkemesi'ne HDP'nin kapatılması çağrısını yineledi.
19 Kasım 2022 gecesi icra edilen Pençe Kılıç Harekatı Türkiye'nin ve Türk milletinin hukuki ve meşru bir hakkıdır. Bu harekata karşı gelen, bu harekatın durdurulması ile ilgili dünyaya çağrı yapan HDP, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sızmış düşman bakiyesidir. Böylesi parti görünümlü bir örgütün siyaset hayatımızda bulunması haksızlıktır. Bu bölücü şebeke kapatılsın da hazineden aldığı yardımlarla teröristlere para aktarmaya devam mı etsin? Buna göz mü yumalım? Fahiş adaletsizliğe sesimiz çıkmasın mı? Anayasa Mahkemesi'nin hala neyi beklediğini sormayalım mı?
Kuzey ve Doğu Suriye operasyonlarının kara harekatıyla sürdürülmesi çağrısında bulundu.
Tek bir terörist bırakmayacağız. Havadan başlayan operasyonların kara gücümüzle desteklenip tamamlanmasını da umut ediyor, bunu temenni ediyorum. 2023 yılında bu melanetin, bu musibetin kökünü bütünüyle kurutacağız. Milletimiz müsterih olsun.
Erdoğan'ın daha önce katil dediği Abdülfettah El-Sisi ile görüşmesini doğru bir temas olarak değerlendirdi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la da görüşmesi gerektiğini söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile Katar'da kurduğu temas doğru bir temastır. Bize göre arkası getirilmelidir. Bununla da kalınmamalı. Suriye Arap Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Beşar Esad ile de görüşme vasatı açılmalı, terör örgütlerine karşı ortak bir irade oluşturulmalıdır.